Fark ettim ki shorts kısmı hariç normal uzun videolarda animasyon önerisi hiç yapmamışım. Bugünkü videoda son yıllarda çıkmış olan Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi 5 animasyon filmine değineceğiz. Hız kesmeden hemen bakalım.
Hey, you, get over here. Oh, I know what it is. You're afraid because I'm the big.
5 numarayla başlıyoruz. Kötü şöhrete sahip hayvan suçlularından oluşan bir çete hapishaneden kaçmak için tedavi edilmek istiyormuş gibi davranır. Fakat liderleri gerçekten yollarını değiştirmek istediğini anlar. Kötü Adamlar filmi izleyenlerin yüzünü gülümsetecek bir animasyondur. İlginç ama sevimli karakterleri ve hızlı hikayesiyle izlemesi çok keyifli. Yetenekli seslendirme sanatçıları karakterlere büyük bir derinlik ve duygu katmış. Görsellerde oldukça canlı renklerden oluşuyor. Eğer ailenizle birlikte izleyebileceğiniz eğlenceli bir animasyon filmi arıyorsanız tam size göre bir film.
For a sailor, a map tells of seas to be explored, of great
Deniz Canavarı. Genç bir kız efsanevi bir deniz canavarı avcısının gemisine gizlenir. Keşfedilmemiş sulara doğru destansı bir yolculuk başlatır ve yeniden tarih yazar. Deniz Canavarı diğer animasyonlara oranla oldukça yüksek bir heyecan verici animasyon filmidir. CGI görselleri oldukça başarılı, her yaştan izleyici için oldukça komik olan film harika bir macera keyfi sunuyor. Ayrıca bu yılın en iyi animasyon filmine de aday gösterildi. Fantastik ve heyecan verici bir animasyon filmi arıyorsanız Deniz Canavarı çok iyi bir seçim olacaktır. Listenin ortasına geldik ve 3 numaradayız. Bedenimi kaybettim. Ayrılmış bir el, kalbi kırılan sahibiyle yeniden bir araya gelmek için Paris'te dolaşıyor. Aşk temasını işleyen, büyüleyici bir hikaye anlatan, elle çizilmiş bir Fransız filmidir. Çarpıcı animasyonları ve unutulmaz müziğiyle uzun zaman akıllarınızda kalacak bir film. Diğer filmlere göre daha bir yetişkinlere yönelik olduğunu söyleyebiliriz. Düşündürücü ve güçlü bir animasyon filmi arıyorsanız vakit kaybetmeden izleyin.
The last humans must be here somewhere. Wait. They're coming.
Zirvenin ortağına geldik ve 2. numaradayız. Ailem Robotlara Karşı. Robotlar insanlara karşı ayaklanmaya karar verir ve filmdeki aile insanlığın son umudu haline gelir. Eğlenceli ve sıra dışı bir hikayeye sahip olan bu yapım ailenizle izleyebileceğiniz türden. Güldüğünüz sahnelerin hemen ardından üzülmenize neden olabilecek sahneler de eklenmiş. Sevimli karakterleri ve büyüleyici bir atmosferi var. İster çocuklarınızla, isterseniz de tek başınıza izleyebileceğiniz son derece eğlenceli bir yapım.
From my many wanderings on this earth,
Ve geldik bir numaraya, Pinokyo. Orijinal Pinokyo masalına sadık kalınarak yapılan bir uyarlama. Çoğumuzun bildiği hikayeyi hayata geçirmek adına stop motion animasyon tercih edilmiş. Babalık ve kimlik temaları işlenmektedir. Konuyu çok iyi anlattıkları için hem çocuklar hem de yetişkinler aynı şekilde keyif alabilir. Animasyon hayranları için kesinlikle kaçırılmaması gereken bir film. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.